Günaydın. Bu sabah elektrik kesintisiz güne başladık. Bazı arkadaşlar videonun başı izlememiş dünkü. Ben bilerek elektrik kesintisinde yayına başladım. Çünkü bende zaten elektrik backup yedeklemesi var. Sorun benden 15-20 dakika sonra Türk Telekom'a ait kutulardaki aküler bitiyor. Aküler bittiği için internet ulaşımı kesiliyor bölgede. Dolayısıyla yayın kesilmedi dün. Elektrikler zaten kesikti. İnternet bitti. Kalmadı. Cep telefonu üstünden gidersek yansıtıcılardaki aküler de bitiyor. Orada da benim mesela farklı şirketlerin farklı boyutta aküleri var yansıtıcıda. Benimki tabii en ucuz ve dünyada en geçerli olduğu için o yüzden ilk bitenlerden oluyor. Dolayısıyla cep telefonu üzerinden de başlatmalım. Çünkü o da gidirik oluyor. Şey gidiyor, yansıtıcılar gidiyor. Şimdi dünkü sorunun yerine bu sabah elektrik en azından şu an için var. Öyle başladı. Hatlar da açık. Elektrik kesilse de sıkıntı değil. Hatlar gitmesin önemli olan. Yani onların aküsü bitiyor. Bizde akü bitmez. Bizde elektrik çok. Bizde stoklama çok. Çok stokluyuz. Çok. Bildiğiniz gibi değil. Şimdi arkadaşlar bakın. Dün akşam Fed'in kararı geldi. Ya çok gülüyorum ya. Çok gülüyorum. Ya dün bakın sabah size ne diyordum? Arkadaşlar tek dertleri piyasalar değil. Amerikan ülkesi hükümeti gidiyor. Çok kötü çöküyorlar. Bunun için dönmek zorundalar diye. 10 gün önce aynı FED Başkanı, Kuşçular Başkanı Powell çok sert duruşumuzu devam ettireceğiz, asla taviz vermeyeceğiz derken dün akşam anam çik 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 çik, güvercin desem değil, serçe desem hiç değil. İyice yumuşadı, yumoş oldu. Ama arada bir böyle ulan çok da şımartmayayım adamları der gibi gerekirse yine ama gerekeni yaparız dedi. Sonra noktalamayı biliyorsunuz ben ilk bahsettim size. Noktalama önemli olacak bu şeyde diye. Diğer herkes faiz konuşurken arttıracak mı düşürecek mi? Sonra iş nereye geldi? Noktalamalara geldi. Nokta nokta kutu kutu oyununa. Şimdi kutu kutu oyununda bazıları diyor ki işte seneye 3 kere düşürsek iyi olur. Öbürleri diyor ki 4 kere düşürelim. Kere dedikleri 0,25 tamam mı? Yani 0,25 puan çeyrek, hani yarım ekmeğin içine koyuyoruz ya çeyrek ekmek. O kadar. Çeyrek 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 4 çeyrek zaten 1 puan yapıyor, tamam mı? Ha. Zaten onların faizi biliyorsunuz işte 5, 5, 25 bilmem falan. 5 küsur yani boş ver. Yani bir düşürürse de 4'e düşecek. Çok da mühim bir düşüş değil öyle söyleyeyim. Ama zaten önemli olan düşüş değildi. Önemli olan FED savaşı kaybetti arkadaşlar. Muazzam bir şekilde kaybetti. Kazanmış görünerek, yani şöyle söyleyeyim abi tamam ben kaybedeyim ama kazanmış gibi görüneyim. Hani öyle istedikleri için durumu farklı gösteriyorlar. Çünkü dediğim gibi öncelikle devlet bütçesi alt üst oldu. 1 trilyon dolar Amerikan bütçesi faiz ödemesi geldi. Bütün şeyleri geçiyor. Sosyal güvenlik, askeri bütçeleri falan hepsini geçti. Faiz ödemeleri. Çünkü O zaman niye duruyorsun ya? Bak hala çekirdek, çiğdem çekirdek enflasyon %4 Amerika'da. Ne istedikleri ne? 2. Değil mi? 2'nin 2 katı, yani şuna benziyor. Bizim Merkez Bankası'nın seneye hedefi atıyorum 42. 84 olmuş ve Merkez Bankası diyor ki artık faizleri indirebiliriz. Aynı bu durumda FED. Arkadaşlar FED enflasyonu yenemedi. Enflasyona teslim oldu dün akşam. Dün artık Amerika'da enflasyon asla kata 2'ye düşemeyeceği, bundan sonra hiç düşemez. Neden düşemez? Çok basit anlatayım. Aynı dün gece altın arttığı gibi dünyada dolar muazzam ve sert şekilde değer kaybetmeye başladı. Neden? Bir şey faiz vermezse ona kimse gitmez. Siz en düşük faiz veren bankaya para yatırır mısınız? Yani biri diyelim ki %47 veriyor, öbürü %20 veriyor. Götürür 47 verene yatırırsınız. Niye 20 verene yatırasınız? Ha? Yani hepsi de aynı güvencede. Bakın aynı güvence demişken konuyu atlamadan hemen söyleyeyim. 1 Ocak'tan itibaren Bankacılık Denetleme Kurulu bankalarda paranız batarsa banka battı diyelim. Battırmayız ama yine de battı diyelim. Hesap başına 400 bin liranızı ben garanti ediyorum diyordu devlet sigortayla. Yani başka hiçbir şeye kefil değildir devlet. Bankalara kefildir. İkisi kardeştir, cancağızdır, can ciğerdir ama kavga ediyormuş gibi görünürler. Yani niye aldın o havale bedellerini? Kredi kartlarından niye masraf aldın? Arkaya da al ya boş ver sen diyor, tamam mı? Ha, çünkü ikisi ortak. Bakın devlet tahvillerini bile kendi satmaz. Gidin almaya devlet tahvilini, Merkez Bankası'na gidin, hazineye gidin. Bankadan alacaksın kardeşim. Yani o kadar ortaklar. Zararını ortaklar. Zararına diyor ki batarsa ben ödeyeceğim ya diyor. Tamam, daha ne desin? 400 bin lirayı 650 bin liraya yükselttiler arkadaşlar. %62,5. Benim ölçtüğüm enflasyon kadar arttırmışlar. Seneye 62,5. Yani bir bankada hesabınız batarsa tek imzalı 650 bin lira garanti. Tamam mı? Onu alıyorsun şeyden, sigortadan. Ha, iki kişi ortak hesapsan iki katına çıkıyor. 1 milyon 300 bin lira bankada. Bu neden yapıldı? İnsanlar daha çok güvenip hemen yerli paraya dönsünler. Paraları oraya gelsinler diye. Peki gelir mi insanlar? Vallahi işte Kadir inanır, Kadir gelebilir. Ama bakın ben size bu arada başka bir hesapta söyleyeyim. Hani konular birbirine karışıyor gibi değil ama hepsi birbirine bağlantılı arkadaşlar. Bakın şayet altın dün gece çok artmadı. 2030 dolar. Yani geçtim o bir gece gördüğü büyük atak, hani o bir gecelik bir ilişkiydi. Onu boş verin ha. 2070 dolarda altının onsu böyle kalıcı orada iyi 2000 dolar üstüne tutunduğu yer. Şu saatlerde altın o kadar artmasına rağmen daha 2030 dolarda. Yani öyle matah bir artış yok. 2031 dolar.
1970 dolara alıyor Tahtakale, 1980 TL'den, pardon 1970 TL'den alıyor. 1980 TL'den satıyor. Dolar da dünyada düşmesine rağmen Türkiye'de 29 lira 04 kuruş. Çünkü Türkiye şunu söyledi. Abi biz o eğriyi bozamayız. İsterse dolar yerin dibine girsin, bizim o eğri bozulmaz. Bizim o eğri böyle gidecek. 3 derecelik yamuk eğri. 3 dereceye hafife almayın. Yani çok öyle 6-8 derece dimdik oluyor. Evvelsi gün İzmir'in kuzeyine gidip biliyorsunuz ehliyet başvurumu yaptım demiştim. Orası Bergama'ydı arkadaşlar. Bergama'da kuyruk yoktu. Bir tek orada yoktu. Diğer her yer doluydu. Bergama'da dünyanın en büyük iki şehrinden biri zamanı. Nasıl bugün mesela atıyorum New York'la Paris veya Londra Paris diyelim. O günün en büyük şehri Bergama, biri, diğeri Efes. İkisi de Türkiye'de yer alıyor. Hatta birbirlerine çok yakın şekilde yer alıyor. Kalabalıkları nasıl anlaşılıyor o devirden? Yazıtlardan, Roma yazıtlarından mı? Hayır, seyirci arenalarının büyüklüğünden, yani tiyatrolarının büyüklüğünden. Bergama'da dünyanın en dik tiyatrosu var. Yani şimdi bak eğimden bahsettik ya 3 derece. Ha böyle. Yani çıkması çok zor seyirciler için yukarı aşağı. Çünkü oradaki tepenin kurumu öyle. Yani en dik bir şeyi. Olsun dik, yokuş mokuş, biz işimizi biliriz kardeşim. Biz her yerde paramızı kazanırız dedik ya. Nereye geldik lan? Biz neredeydik şimdi? Ha, tarihi şeyden. Bu arada Bergama'da da tanıdık arkadaşlar çıktı. Turizm bölümlerinden falan hepsine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsun her yerde bir şeye rastlıyoruz. Leşberlik çok yayılmış arkadaşlar ya. Yani leşber çok. Ama hemen sorguya çekiyorum. Kaç ev yaptın? Ha iyi, doğru yolda mısın? Altın kaç kilo oldu falan. Ha onu çekiyoruz onları. Yani fon var mı sizde falan hepsini soruyorum, sorguluyorum. Durum iyi. Herkes güzel. Daha gencecik insanlar ikinci evlerini, bağlarını, bahçelerini falan hepsini almışlar. Güzel, doğru yoldalar. Yani leşberlik böyle işte. Şimdi arkadaşlar geçelim şeye. Dik yokuştan yatay yokuşa şeydeki Türkiye'de. Yani normalde doların bugün dünyada bütün paralara karşı dün dolar 0.74, 0.80 kaybederken Türk parasına göre hiç kaybetmedi. Yani bizde halkı hep mutlu tutmak için elinden geleni yapıyorlar. Doları hep yükseltiyorlar. Ne olursa olsun. Yani çünkü bu arada çaktırmadan Arjantin'de Milei'nin yaptığı devalüasyonu, deve etme işini ağır ağır yapıyor. Yoksa yabancılar gelmiyor. Yabancılar diyor ki deve edin şu paranızı gelelim diyor. Yoksa gelmeyiz diyor sizin şeye. Deve etmeden gelmeniz paranızı diyor. O yüzden bu deve etme prosesi seçimlere kadar yavaş yavaş, seçimlerden sonra zongadanak gelebilir. Onu söyleyeyim. Mayıs'ta olduğu gibi. Yani Arjantin'de %50 enflasyon oldu. 53 artacak. 800'e çıkıyor şey. Bir peso. İşte 300 bilmem kaçtan 800'e yuvarlak çıkıyor. Ama şu an piyasada zaten kara borsada Arjantin'de bir dolar 1000, 1200. <laughs> Yani 800'e tam karşılamıyor. 1000'e falan çıkarırsa kara borsayı yok edebilir.
Şimdi bizde zaten oldu. Bizde arkadaşlar 19 liraydı dolar seçimlerden önce. Mayıs'tan sonra zaten şu an işte kabaca 29 lira. 30, 30, 20'ye 30 deyin. Biz zaten %50 paramızı devalüe ettik yani. Tamam mı? 20 lira 30 lira oldu. Biz daha o kısım gitti. Şimdi içeride kalan var. İçeride kalan kısım var. Hızla artıyor. Çünkü enflasyon aynı süratle gidiyor. 4, 5, 10 sorduğun kişiye bağlı. Yani ENAG'a sorarsan %120, 130 gideriz. Ha, kendi resmi sorarsan yüzde işte 62, 61 gideriz. Ha, bu artık hesaplar ama aynı bazda yapılıyor. Birinin hesap makinesi resmi, öbürünki fotoğrafi. Ha, onun için çok fark ediyor. Resmine mi bakıyorsun, fotoğrafına mı, yağlı boya tablosuna mı? Ona göre değişiyor demek bu. Nasıl ise yani fiyatlar değişiyor. Onlar fiyatlardan alıyorlar. Ben fiyatları ölçmüyorum. Ben bastıkları paraya, verdikleri kredi miktarına bakıp oradan ölçüyorum. Onun için benim hesap uzun vadede kesin tutar. Ben ileri yönelik enflasyonu hesaplarım. Geride geçmişe mazi derler. Ha, onun için ana hiç işim yok benim. Bir tek zamdan zamma. Maaş zammı işte 30, onda da bir karar veremediler ki bir ay kaldı. Yani girecek para %4 gelsin, 5 gelsin, %1 oynar arasında. Ama ne konuşuyor? %40 mı, 30 mu, 50 mi? Yani kardeşim yani arada bir oynayacak en çok yok. Çünkü seçim var, seçeceğiz. Ha. Onun için seçimlerde seçtirttirebildiklerimizden misiniz, seçtirttiremediklerimizden misiniz diye. Orada böyle enflation orada şey laf olsun diye kullanılacak. Hayatın gerçekleri şey olarak inecek. Seçim zamları olarak inecek. Ha, sonra da tabii seçim enflasyonu gelecek. 2 ay sonra takiben büyük seçim zamları. Enflasyonu piknik falan yakınında bile değil size. 70, 75, 80'lere kadar tırmanma ihtimali çok büyük. Ocak'ta verilecek büyük zamların harcanmasına bir geçildiği zaman ben onun için enflasyona yardımcı olayım diye şimdiden harcıyorum. Hiç beklemiyorum Ocağı, Şubat'ı. Hani bu seneye girerse hiç değilse zamlarınız artsın. Sizin için çalışıyorum, tamam mı? Gittim kaç teneke zeytinyağı aldım ya. Sırf masraf olsun, zeytinyağı fiyatları yükselsin diye. Yükselmedi mi zeytinyağı fiyatları? İyi yükseldi değil mi? Ha, böyle teneke teneke ya. 40 pınar düzenleyebilirim. O kadar zeytinyağı var. Ama satış için değil. Kişisel tüketim. Diyorum ya işte hani yağ banyosu yapıyorsun. Yağ banyosu derken Azerbaycan'da arkadaşlar bayağı bildiğiniz küvete petrol dolduruyorlar. Petrol banyosu yapıyorsun. Cildin yumuşacık oluyor. Böyle siyah zift gibi ama yani zeytinyağı daha mantıklı aslında şeye göre. Petrol dolu küvete girmek için. Ondan sonra yıkan yıkan çıkarsa yani o petrol. Ondan sonra durum bu. Yani giderken de şu banyo suyunu bana verin, ben 2 sene arabaya benzin koymayayım diyebilirsiniz tabii. Yani o da mümkün. Şimdi arkadaşlar bakın buradan sonrası şöyle. Bitti mi? Para kazandık mı? Hayır, yakınından bile geçmedik. Daha para kazanmaya başlamadık bile. Onun için başlığa şunu koydum. Altının gramı şu anda ne dedik? 1980 liradan satılıyor değil mi? Tahtakale'de 1970 liradan alınıyor.
Altının 3000 lira olmayacağını düşünüyorsanız bir sene sonra bugünlerde hemen satın. Boşuna dert etmeyin. Neden? Bakın arkadaşlar, 1980 lirayı bugün bankalarda işte size 650 bin liraya kadar garanti edilen TL cinsi faizle, o faizler nasıl ödenecek lan? Siz ödeyeceksiniz. He. Şimdi ya bana hiç dert değil. Ben sadece alıyorum. Siz ödemesini yapıyorsunuz şey olarak. Çünkü tüketiyorsunuz. Tüketmeyeceksiniz. Yemeyeceksiniz. Yemeyeceksiniz paraları. Bak şimdi ne olacak? Bir hesap. 1970'ten hesapla, 80'den, ister alış fiyatından ister satış fiyatından. Bunu çarptığınız zaman bankaların verdiği 1.47. Hadi ikisini üçünü şeye atalım. Vergi de kesecekler bir miktar, işte az stopaj. Vergisiz olarak fonlarda alabiliyoruz biliyorsunuz şeylerde. Para piyasa fonları vergisiz. Onların net getirisi şu anda 43-44 yıllık.